Evet. Bugün on dokuz Ocak iki bin yirmi üç Yalınkaya köyünden Tunceli'ye doğru gidiyoruz. En yüksek bin dört yüz elli rakımda olan kar bu.
Işık
Evet, müzü.
geçmiyor günler
Ya.
Avluda otururum, kah düşünüp otururum, türlü hayaller görürüm, geçmiyor günler geçmiyor.
Evet.
Dışarıda mevsim baharmış, gezip dolaşanlar varmış, günler su gibi akarmış, geçmiyor günler geçmiyor.
Evet, burası Yeni Yalınkaya, Çamurluk. Yeni yapılan afet konutları böyle bitmiş durumda. Evet. Evet, mesela aşağı Elmakaşı ve birçok köyde kar yokken burada hemen hemen on santim, on beş santim kar var. Ya işte bu nedenle buraya bir otomatik meteoroloji istasyonu kurmak istiyoruz. O da devletin imkan ve kaynakları bitmiş diyorlar. Yapılacak beş kuruş yatırımı bir şey kalmamış diyorlar. Bakalım.
Gönülde sevdalar, gözümde dereler dağlar, aynada hayalim ağlar, geçmiyor günler geçmiyor.
Çaba ve gayret devam ediyor. Evet. Ya.
Yanımda yatan yabancı, her sözleri acı, bütün dertlerin en gücü, geçmiyor günler geçmiyor.
Cem işte bizim Ulu Dağımız da burası paşam ha. He. Ya.
Dışarıda mevsim baharmış, gezip dolaşanlar varmış, günler su gibi akarmış, geçmiyor günler geçmiyor.
Düşün bin beş yüz elli metrede ancak üç dört santim kar var. O da alçaklara da gidiyor. Ha, bak mesela karşılarda bile bir şey yok. Ya.
Dışarıda mevsim baharmış, gezip dolaşanlar varmış, günler su gibi akarmış, geçmiyor günler geçmiyor.
Bir dakika bakalım. Evet, Çamurluk düzünü de çekiyoruz. Çamurluk düzü de burası efendim. Ya vay anasını ya. Eskide üç metre dört metre kar yağardı buraya.
Dışarıda mevsim baharmış,
Tunceli'ye normal metrekare iki bin kilogram yağış yağarken şimdi iki yüz elli, üç yüz elli, dört yüz elli milimetre civarına düşmüş. Evet, şu da meşhur Gömülgen Tepesi. Evet. Hı.